17 Aralık soruşturmasında adı rüşvet ve yolsuzlukla geçen 4 eski bakan hakkındaki fezlekeler sonunda meclise gönderildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yeniden düzenlenen dosyalar Ankara'ya gönderildi. Fezlekeler bu kez doğrudan meclise gelecek ama meclis tatilde.
Yılan hikayesine dönmüştü. Yargı sistemi, savcılar değişti ancak 4 bakan hakkındaki fezleke dosyaları unutulmadı. İçişleri Bakanı Muammer Güler, Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan ve Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış'la ilgili iddialar varlığını koruyor.
Ülkenin ve milletin emanetini.
Adalet Bakanlığı, bakanlar hakkında fezleke hazırlanmasını engelleyecek hükümler içeren 2006 ve 2011 tarihli genelgeleri gerekçe gösterdi. Savcılığa fezleke dosyalarını iade etti. Ancak şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 4 bakan hakkındaki fezleke dosyalarını doğrudan meclise gönderdi. Süreç 17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasıyla başladı. O günün ardından hükümetin 4 ismi hakkında rüşvet, aracılık gibi iddialar geldi. O bakanlar 26 Aralık'taki kabine revizyonunda Başbakan Erdoğan tarafından görevden alındı. Fezleke dosyaları ise Aralık ayından itibaren Ankara'ya ulaşamadı. Ocak ayında ulaştıktan sonra ise 35 gün boyunca Adalet Bakanlığı'nda bekletildi ve ardından 5 Şubat'ta iade edildiği ortaya çıktı.
Duyduğu ve yakından
Şimdi doğrudan meclise gelecek fezleke dosyaları anayasanın 100.
hepimizin üzüntü duyduğu ve yakından takip ettiği bazı gündem konuları var.
maddesine göre işlem görmek durumunda kalacak. Bu maddeye göre bakanlarla ilgili iddialar için mecliste soruşturma komisyonu kurulması gerekiyor.
Başta Orta Doğu ve Kuzey Afrika olmak üzere yaşanan insanlık dramı.